Maltepe'de soğuk havaya ve kar yağışına rağmen halı saha maçı yapan bir grup futbolsever karşılaşmalarını yarıda bırakmadı. İstanbul'da akşam saatlerinde başlayan sağanak yağış ilerleyen saatlerde yerini kara bıraktı. Kısa sürede etkisini artıran kar yağışı nedeniyle parklar, sokaklar ve çatılar beyaz örtüyle kaplandı. Soğuk havaya ve kar yağışına rağmen Maltepe'de halı saha maçı yapan bir grup futbolsever karşılaşmalarını yarıda bırakmadı. Zemin şartlarının zorlaşmasına rağmen maçlarına devam eden oyuncular halı sahada adeta beyaz örtü üzerinde mücadele etti.
O kadar iyi. Yapma yapma yapma. Hey! Bırak arkadaki. Hey! Gel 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 gel. Televizyon çıkacağız. Bırak. Hey. Biraz profesyonel oynayın ya. Geldim. Lan ne Allah'ım yarabbim demin de böyle oynamadı. Gel. Hadi.
Gel gel gel.
Bravo. Hey. Geldi. Of. Nice. Vur vur. Lan boş kaleye de atamadınız ya. Sen de, sen de, geldi. Doldur.
Geldi.
Muhammed.
Yılın ilk karında yine buradayız, halı sahadayız. Hiç bırakmıyoruz ve severek buradayız. Toraman'ı da çok seviyoruz. Fırat Bey de devam etsin.
Arkadaşıma birebir katılıyorum. Kar bizi etkilemiyor. Biz yaz, kış, kar, boran tipi her zaman oynuyoruz.
Kesinlikle alıkoymadı. Kar yağsa, buz yağsa, her şey yağsa buradayız. Her zaman buradayız. Dolu da yağıyor. Bazen buz doluyor, yağmur oluyor. Ama hep burada oynuyoruz ve seviyoruz.
Şu an o kadar sıcağız ki kar bizi etkilemiyor. Kar eriyor aşağı indiği zaman. Yani arkadaşlar bir yirmi dakikada oynasaydı oynayacaktık. La dur. Gerçekten çok güzeldi. Yani normalde senelerden beri oynuyoruz ama bugünkü kadar zevkli olmadı daha önce sanki. O zaman hadi gel bakayım.
Yüzünü atma.
Tamam atma yeter.